Artık bahaneniz kalmadı.
Bir sıkıyor, bir atıyor, yarın yokmuşçasına. Go my friend diye diye koşan adamım ben.
Öyle silahların sesi değişti.
Yine aman tanrım, aman Allah'ım, şaka yapıyorsun.
Ya.
Hayattaki başarısızlıklarımı orada telafi etmeye What's your purpose of visit diyen kız, bak cidden öyle konuşuyor.
<laughs> Yazıklar.
yedi yüz elli lira indirimdeki hali.
<laughs> Evden Gamer'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir süredir görüşemiyorduk.
Bayağı oldu.
Evet, umarım bizi özlemişsinizdir.
Ee, bir iki ay oldu yaklaşık.
Evet.
Ee, biliyorsunuz deprem yaşadık. Biz de çok yakından hissettik. Ee, İpek Hatay'la. Ee, hepinize çok çok geçmiş olsun.
Hepimize çok geçmiş olsun.
İnşallah en kısa zamanda herkes iyi duruma gelir.
Arkadaşlar bu tişört yani ger- gerçekten beş yıldır falan bugünü <laughs> bekledi. Öyle anlatayım size. Gittiğimiz bir etkinlikten almıştım. Bir gün böyle C S tekrar hype'lanırsa giyerim, sokaklarda bağırırım falan diye. Yani uzun zamandır beklediğimiz haberler son günlerde geldi.
C S C S Source iki gelecek de ilk dediklerinde ben genç ve taze bir adamdım.
<laughs> Saçları döküldü, saçları ağardı.
<laughs> Aynen, yaşlandım, beyazlar, aklar düştü saçlarıma. O kadar uzun süre oldu.
Büyük ihtimalle.
Neler var?
Çok fazla güzel şey var bence. Bir kere yani şunu konuşuyoruz kendi aramızda. Yepyeni bir oyun gibi değil. Ama zaten yepyeni bir oyun gibi olmasını ben beklemiyordum kendi adıma. C S'nin zaten sevilen şeyi mekaniği. Yani sıfırdan bambaşka bir oyun getirseler zaten bence bu kadar sevilmez. Bunda ciddi gelişmeler var. Bir kere oyunun mekaniğini değiştirebilecek çok fazla şey var. Yeni smoke'lar, grenade'ler geldi. Ben en çok smoke'u beğendiğim için bunun üzerinde durmak istiyorum. Çünkü smoke'lar bir kere dinamik olmuş. Sen videoyu gördün mü bilmiyorum.
Gördüm, gördüm.
Mesela böyle şekil değiştiren yerlerde smoke'un da şekli değişiyor. Yani aslında gerçek hayatı çok daha uygun dinamik bir smoke yapmışlar. Bir de bunu da geçiyorum. Şey çok önemli. Birkaç taktikte ciddi değişikliğe sebep olacak. Mesela e, gap'li smoke'lar atabiliyorduk ya biz işte. Çünkü benim kameramdan benim gördüğüm ekranla karşıdakinin gördüğü ekran aynı olmuyordu. Artık aynı olacağı için mesela bunu kullanamayacak insanlar.
Ya neden bahsediyorsun arkadaşım diyen o kadar çok kişi var ki ben de dahil. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Giriyorum oyuna. <laughs> Go, go my friend, go my friend diye diye koşan adamım ben.
<laughs> Atıyorum smoke'u, kapatsın önümü. Öyle demem. Bir şey söyle. Seni de şaşırtacak haberi söylüyorum o zaman. Mesela artık smoke'a nade attın, grenade attığın zaman smoke dağılıyor.
Gördüm.
Sonra ateş ettiğin zaman yine smoke dağılabiliyor. Yani hani dış etkenlerden etkilenen bir smoke yapmışlar. Ne oldu?
Ben, ben Silver'dım. Smoke atamıyordum. Muhtemelen yeni sistemde yine atamayacak durumda.
<laughs> Yani dolayısıyla oyunu çok çok daha enerjik hale getirecek bu tarz değişiklikler.
Evet.
Getirecek yani taktikleri.
Hileyle ilgili bir şey var mı? Haber var mı?
Hileyle ilgili ben hiçbir haber görmedim. Eğer varsa beni çok şaşırttı. Ya şöyle bir şey de var bir de. Şimdi Berkant deseler ki Valve çıksa dese ki biz artık hilelere kesinlikle engel oluyoruz. Kim inanır?
İnanmam.
Yani hani adamlar o yüzden bence taktiksel olarak da hileden şunu bu kadar hype'layacakları bir noktada bahsetmezler gibi geliyor bana.
İnanmam. Bir de şöyle şeyler de var. Yani benim için mesela e, benden iyi oynayan herkes muhtemel hile olduğu için gerçekten onu F P S oyunlarında inandırmak çok zor ya.
<laughs> Ya bence hile olayı çok yüksek olduğu için bir de şeyin bitiyor bir yerden sonra. Herkes hile oluyor, anladın mı?
Herkes aynı.
Senin gözünde. Bir de şeyi e, kaldırdılar. Tick rate olayı artık kalktı arkadaşlar. Artık bahaneniz kalmadı. Mermi gitmedi. Efendime söyleyeyim mouse'a tıkladım ama serverdan geç cevap geldi falan, bunlar bitti. Anında cevap alabileceğiniz için yani mouse'a tıkladın mermi zınk diye gidecek diye umut ediyorum. Oynayamadık. Niye? Bir sorun.
Niye?
Niye? Çünkü <laughs> bu süreçte Valorant oynadığımız için C S genelde aktif olan hesaplara bakmış. İşte kim C S oynuyor, kaç yıllık hesap, trust faktörüne falan bakıyor.
Ne, ne zaman geliyor belli mi?
Edebilirsin diye. Yaza gelecek demişler ama hani tam tarihi belli değil. Ya artık şey de duymak istemiyoruz ya, hani şu zamana gelecek değil de şu gün desinler istiyorum ben. Çünkü yani bu kadar bekledik. Bu arada haritalar falan da bayağı değişti. Işıklandırmalar da çok, yani oyunda gerçekten bizi heyecanlandıracak çok fazla şey var. Bir de bu süreçte şey oluyor. O videoları hiç gördüm bilmiyorum. Bir sürü bug çıkacak tabii doğal olarak.
A W P'li olanı gördüm. Otomatik tuta tuta tarıyor.
Tu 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 diye geziyor adam haritada. Şey de var. Bir tane bıçak alev almış.
<laughs>
Ve şey diye, benim arkadaşım Discord'da şey diyor gelip, ya bu çok alev almış, çok değişik olmuş. Dedim ki bak yani <laughs> hani öyle bir şey C S'de olamaz. Yani şey çok hoşuma gidiyor benim. Hani Valorant'ta tabii ki kıyaslıyoruz. Çünkü Valorant bir nevi C S'ye rakip olarak geldi ve popülaritesini düşürdü diye düşünülüyor ya. Hani bu oyun bence çok çok daha gerçekçi ve gerçekten F P S seven insanlara çok daha fazla hitap eden bir oyun. Anlıyor musunuz? <laughs> Ben dünden beri susmuyorum da.
Nasıl heyecanlanmış. Biz mesela oyun kanalına belki iki senedir falan içerik üretmiyoruz. İpek'in böyle ben eminim yani aklına düşüp acaba video çeksek mi ne yapsak diye.
Ya oyuna girebilseydim e, direkt yani geceden video çekiyor olurdum. Teşekkürler Valve. Yani <laughs> yine bir kalbimi kırdı gelir gelmez. Herkes üzgündü bu arada oyuna giremeyen. Aranızda oynayan varsa, tecrübe etmiş olan aşağı yorum yazın. Deyin ki şusu güzel, busu kötü. Çünkü oynamak izlemek gibi olmuyor.
Evet.
Mesela Movement'lar falan birkaç yayıncı izledim. Ben şey dedi bana.
Hiç katkı sunamıyorum ya şu anda.
<laughs> Ne mu?
Moment mı?
<laughs> Movement ne? Ya şey diyordu mesela oynayan adam. Hani movement'ı çok değişik geldi diyordu. Hani izlediğin zaman onu hissetmiyorsun ama oynadığın zaman belki o mekaniklerde ya silahların sesi, silahların sesi değişti. <laughs>
Yine aman tanrım.
Aman Allah'ım, şaka yapıyorsun.
Ya şok edici bir değişiklik yok ama bence oyun keyfini çok çok yükseltecek değişiklikler var.
Rekor kırmış galiba. Ne rekoru?
Evet evet ya şey C S zaten tüm zamanların e- eş zamanlı en çok oynanan oyunlarından biriydi yani. Rekoru zaten kırmıştı üç yıl önce ama şimdi bu C S G O iki gelecek mevzularından sonra tarihi rekoru bir milyon dört yüz on iki bin eş zamanlı oyuncuya ulaşmış. Bu dedikodular işte birkaç hafta öncesinden yayılmaya başlamıştı. Keşke biz de oynasaydık, belki alırdık.
Va şey açıklıyor mu? Ee, Riot Games. Ya bu, bu şey bir rakam değildir belki kıyaslamak için ama açıklıyor mu Riot Games bu şey?
Riot Games'in hiç hiçbir şey istatistiğini takip...
Buradan Riot Games'e seslen. <laughs> Özledim, iki aydır bir yere seslenemiyorum.
Berkan çok üzgündü videodan önce.
Bu
Ben dedi konuşamıyorum uzun zamandır, konuşacağım.
bu dipnot düşeceğim ben. Şimdi biz ben yeni bir yerde işe başladım ve böyle bir takım halinde çalışıyoruz. Ya bütün takım arkadaşlarımın PlayStation var. Mesai bitiyorlar.
<laughs>
Fortnite oynuyorlar birlikte. Ben diyorum ben de geleyim, bilgisayardan geleyim, almıyorlar beni. Buradan PlayStation'a bir kez daha sesleniyoruz.
Arkadaşlar videoda olmayınca da bana seslenin. Yani sürekli hani günlük hayatımda da hanıma seslenin.
Evet. Artık sana seslenmekten bir şey çıkmayacağını fark ettim.
İnşallah PlayStation'a ses çıkar.
Bütün iş arkadaşlarım oynuyor. Bu arada işverenlerime sesleniyorum buradan. Tamamen mesai saatleri dışında oyun oynuyorum.
Expand way up high and bring life to your creations. New worlds to explore and pursue.
Berkant'ın en sevdiği oyunlardan Cities Skylines iki geliyor Berkant.
Açık ara. Abi bu oyun benim hayatımda çok özel bir yere oturuyor. Biz ilk yayıncılığa başladığımız zaman, o zaman İngilizce yayınlar yapıyorduk. Bu oyun yeni geliyordu. Cities Skylines bir. Ve bir izleyicim bana ilk hediyelerimizden biriydi. O hediye etmişti.
Hop hop.
Ve ben hala oynuyorum. Bütün paketlerini aldım. İşte gecesi, okul modu, bilmem nesi, ek paketleri falan. Benim çok sevdiğim tarzda bir oyun. Yani böyle şehir yönetmek. Bir de detayları mükemmel. İkincisi kesinlikle alacağım oyunlar listesinde yani. Bir de şeyi duydun mu? Sims'e de bir rakip çıkarıyorlarmış.
Evet evet.
Sims'i de biliyorsunuz E A aldı. Ondan sonra stüdyoyu dağıttı. Bilmem neler yaptı. Zaten ek paketlerinin tanesi olmuş on iki bin lira falan. O civarlarda takılıyorlar. Öyle düşün.
Arkadaşlar şimdi bir şey soracağım. Şu ikiliyi görseniz kim Sims kim C S G O oynuyor dersiniz. Berkant Sims'çi.
Ben de çok çok severim.
Yani gerçekten bir odada Berkant Sims oynardı, ben Counter Strike oynardım. Öyle anlatayım yani.
Ve böyle dönem dönem gelir bana. Hayattaki başarısızlıklarımı orada telafi etmeye <laughs> Bak şeydi. İşte üniversiteye girdim. O zaman şey paketi geldi. Jobs paketi geldi. İşler. Gidip bilim adamı yapıyordum kendimi, tamam mı? Sürekli. Her gün işe gidiyorum geliyorum falan. Ama şey ne o?
Okula gitmeyip yapıyordum onu yani. Okula gideceğim ama dur gideyim bilim adamı olayım diye Sims'e gidiyorum.
Peki sen şey yapmamış mıydın ya? Bu uyduruyor mu? YouTuber, ke-, ke-, normal hayatında YouTuber'dı, kendini oyunda da YouTuber o.
Ha, o ayrı. O başka oyun. Bir tane de yayıncı modu vardı. Böyle yeni iş gelmişti biliyorsunuz. O da şey, yayıncı oluyorsun böyle. Açıyorsun yayın, bütün gün oyun oynuyorsun, para kazanıyorsun.
<laughs>
Mükemmel böyle yani. Inception gibi, anladın mı?
Hoşuna, hoşuna gitti.
Yayın açıyorum ama orada da yayın açıyorum.
Orada da YouTuber'ım.
Bir de Get YouTuber neydi? YouTuber's Life diye bir oyun çıktı. Onu hatırlıyor musun?
Onu hiç hatırlamıyorum.
Orada da video klipleri falan kesiyordum.
Belki de benim hatırladığım oyun odur. Çünkü Berkant'ın bir yu-, YouTuber olup gerçekten Inception yaşadığı bir oyun hatırlıyorum yani.
Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. Böyle gelip denemeyi falan bayağı seviyorum. Ee, heyecanla bekliyorum.
Orada demek ki normal hayatından bıktıysa adam ya, ben hak verdim yani. Peki bu Life by You gelecek dedik ya az önce, Sims'in rakibi niteliğinde bir oyun. Oynar mısın? Çünkü sende şey var. Niye soruyorum? Berkant'ta gerçekten oyun kültürü çok gelişmiş. Yani çünkü bir sürü oyunu denemişliği ve uzun zamanlar oynamışlığı var. Dolayısıyla bu kadar Sims seven biri açık olur mu bu yeniliğe? Gidip oynar mısın? Dener misin?
Ya ben o- oynayacağım. Ee, ama bu, burada tabii bazı engeller var. Yani a- atıyorum Sims biri de oynadım ben. dördü de oynadım.
Engel olarak hanım falan <laughs> demesin yani.
Ya şöyle engeller var. Çok alışkanlık var, tamam mı? Yani alışmışlık var. Muhtemelen girdiğimde hoşuma gitmeyecek. Ama yani denemek istediğim oyunlardan bir tanesi bu.
Bence zaten bu kadar kült bir oyun işte senin gibi hani gerçekten Sims'i de Counter Strike da öyledir ya, seven hakikaten çok severek oynuyor ve çok uzun saatlerini ayırmış. Bu kadar ciddi alışkanlıkları olan oyuncuları ayırmak çok çok zor yani.
Evet. Ama güzel ya, ben heyecanlıyım. Oynamak istiyorum yani ikisini de.
Denersin. Hanım, hanım alırsa <laughs> denenir diye.
Aynen, ikisini de denemek istiyorum. Ha, alırsan deneriz yani.
<laughs> Ya ben şeyi de merak ediyorum. Bu ara biz sürekli Berkant'la bir ChatGPT muhabbeti yapıyoruz. Bizim freelance yaptığımız işler var mesela. İşte Berkant bugün şeyde geldi. Merhaba ChatGPT diye geldi odaya. Çünkü benim yazdığım bir İngilizce mesajı görmüş ve benim yazmadığımı anlamış.
Ya
<laughs> Diyor ki bana, bunu kime yazdırdın? Hani kim yazdı bunu falan.
bugün de söylüyorum. Normalde böyle şey, Cem Yılmaz'ın şeyi var. What's your purpose of visit diyen kız bak cidden öyle konuşuyor.
<laughs> Yazıklar olsun.
Böyle mesaja şey var.
<laughs>
Of course I can do that falan diye başlıyor.
Arkadaşlar teknolojiyi tabii ki kullanacağız. Bir sürü markada, şirkette, oyun yapımcısı şirket bugün yapay zekayı kullanmaya başladı yani. Sen bir yazılımcı olarak Berkant'a bu konuyu verdiğim için üzgünüm, susmaz diye korkuyorum ama mesela ne, ne düşünüyorsun?
ChatGPT bir sıkıyor, bir atıyor. Yarın yokmuşçasına inanamazsınız.
Vallahi.
Ben ben böyle bir şey görmedim. Bir de o kadar özgüvenle atıyor ki yani inanıyorsun ya.
<laughs> İnanıyorsun değil mi?
Yani böyle mesela vardır aranızda kendini aratan ya da böyle ünlü birilerini aratın. Bir yere kadar tutturuyor. Mesela Tayfun'la ilgili bir yere kadar tutturuyor.
Bir yerden sonra.
Bir yerden sonra karıştırıyor, bir şeyler yapıyor. Yani şeylere falan bak, aman diyeyim başınıza ağrır. Ö- ödevlerinizi falan yaparken <laughs> çünkü biliyorum benim benim aynen Twitter D M'lerime düşüyor.
Yapmayın. Dikkat edin. Kontrol edin.
Abi tezimi yazar mısın diye.
<laughs> Yok, dikkat edin.
Güvenmeyin. E, bilen biri direkt yakalar yani. Mesela ben tanıyorum İpek'i. O şekilde İngilizce yazamayacağını.
Hemen fark ediyorum.
Berkant, biz bir <laughs> biz bu oyundan bahsedecektik. Ben bu dövüş oyunlarını anlamıyorum. Bu gerçekten sen konuş bu konu hakkında. Beni alakadar etmez.
W W E iki K yirmi üç. Nasıl şiir gibi. iki bin yirmi üç modeli duyurulmuş galiba.
Keşke ChatGPT'ye okutabilseydik de diye.
Ben a-, a-, açıkçası yine buradan PlayStation'a <laughs> seslenmek istiyorum diye. Ben bilgisayarda çok oynamadım. Ee, ama hepimiz tabii ki çocukluğumuzda, özellikle benim yaşımdakiler bir Rey Mysterio izlemiştir. altı yüz on dokuz muydu hareketin adı? Hani böyle, e, A-, Amerikan güreşi dediği babamın falan bana izlettiği şeyler izledim ama çok da, e, hani yakından takip ettiğim bir seri değil. İndirimdeyken alıp genelde böyle mesela Orçun bize geldiği zaman benim kuzen, e, girip böyle iki üç birbirimizi tokatladığımız oyunlardan bir tanesi.
Bana tam ö-, öyle bir oyun gibi gözüktü zaten. Bizim seninle geçen hikayesini oynadığımız oyunun adı neydi?
Of, Injustice iki.
Berkant'la film gibi, hiç abartmıyorum. Oturduk, bir o kontrolörü aldı, bir ben aldım dövüş yerlerinde. Bayağı hikayede izledik. Çok keyifli değil miydi ya? Benim çok hoşuma gitti.
Stüdyonun ismi neydi? NetherRealm'di galiba. Ee, bu Mortal Kombat'ları da o abiler yapıyor ya.
Çok keyifli.
Yani zaten böyle trademark bir hikaye anlatışı var. Seversin sevmezsin ama hani biz mesela şeyi böyle oynuyoruz. En easy'de oynuyoruz İpek'le. Sadece böyle tık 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 bir sonraki cutscene'e geçmek için.
Bütün tuşlar aynı anda basmış.
Hadi filmi devam ettir, hadi filmi devam ettir diyor.
Ama bence çok eğlenceliydi.
Evet, evet.
Dediğim gibi yani bir üç dört saat böyle başından kalkmadan böyle karşılıklı oynadık yani. Çok keyifli bir hikayesi vardı bence.
Muhtemelen bu, e, W W E'de hikaye modu yoktur bileceğiniz üzere. Gerçi orada da deli hikayeler var.
Evet, ben de hikaye modu var diye biliyorum. Oynarsın Berkant, oynarsın.
Var mı? Oynarım hikaye modu varsa.
<laughs> Sarar seni bak.
Game Pass'e gelirse alırım direkt.
Şimdi bir sürü güzel indirim var.
Girdim.
Oynayalım. Girdin mi?
Girdim indirimlere.
Yani şey hep yani benim dikkatimi çeken oyunlar şu olur. Kült hani gerçekten çok güzel olan işte Red Dead Redemption iki gibi ama alıp da oynayamadığın oyunların indirimleri beni mutlu ediyor. Yani diyorum ki oynayamadıysan al indirimden oyna ama onun dışındakiler
Bir istediğim oyun vardı. O da, e, Modern Warfare ikiyi oynamak istiyorum ben. Ama böyle şeyini, single player'ını. Ya çünkü çocukluktan beri ben lisedeydim hatırlıyorum. Beklerdik böyle şeyi. Modern Warfare gelsin de o hikayeyi devam ettirelim diye.
Berkant'ın bana ilk aldığı hediye oyunlardan biridir zaten.
Evet. İndirime girmiş bu arada Modern Warfare iki. yedi yüz elli lira indirimdeki hali.
<laughs>
Gördüm ve dedim ki nasıl yani? İndirim orada şeye ana sayfama çıkmış indirimli falan. Dedim işte vakit bu vakit.
Bir de tam şey katakulli gibi değil mi? Önce zam yapıyorlar, sonra onun üzerinden indirim yapıyorlar. Ama
yedi yüz elli lira civarı bir şeye satıyorlardı. Yine olmadı.
arkadaşlar Resident Evil Village yüz, yüz otuz dört, bir de her şey doksan dokuzdu ya, yani onu zihnimin algılaması da zor. Onun fiyatı iyi olmuş ama onu oy-, oynayabilir, deneyebilirsiniz.
Ben korkuyorum arkadaşlar onu. Siz oynarsanız.
Çok zevkli. Lady Dimitrescu'ya benden selam söyleyin.
Çok teşekkür ediyoruz videoyu izlediğiniz için. Ben özellikle C S G O iki hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Özellikle betasını alıp oynayabilen varsa.
Bir şey söyleyeceğim. N T V Spor'a Ga- gameplay videosu yakışır mı?
Evet. C S mi oynatalım? Hadi.
Hayır tabii ki ama şansımızı zorlayalım mı?
<laughs> Hadi şimdi. Vallahi ben oynarım. Benlik hiçbir sıkıntı yok.
Bir şey söyleyeyim. Maç özeti falan oluyor ya. Bak bu bir maçı Nebil abiye falan sundurtmak lazım.
Bunu yapalım. Bak C S iki için yapalım bunu.
Evet. Tamam, bir maçı yorumlatmak lazım.
Ne bileyim abi, kabul ettin, hayırlı uğurlu olsun.
Biz buradan söyledik, artık geri dönüşü yok.
<laughs> Bizden günah gitti. Umarım siz de video izlerken eğlenmişsinizdir. Aşağıya yorum bırakmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.